sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü dolayısıyla Ziraat Mühendisleri Odası Şanlıurfa Şubesi olarak kadın meslektaşlarımızla birlikte bir kahvaltı da beraber olmuş olduk. Dolayısıyla kadınlar bizim her alanımızda, dünyada e, mutfakta kadın, tarlada kadın, ofiste kadın, evde çocuğa bakan kadın. Dolayısıyla dünyanın bütün yükü kadınların üstünde. Ve Üstad Neşet Ertaş'ın da dediği gibi e, dünya e, kadınlar insan, bizler de insanoğluyuz. Dolayısıyla e, ve kadınlar e, dünya geleceği için, dünya içinde çok önemli e, işler yapıyorlar. Bunların en önemlisi de dünyaya insan yetiştiriyorlar, insan üretiyorlar. Bu en önemlisi bu. Çünkü kadınlar olmasa dünyadaki insan sayısı da azalmış olacak ve insan üretimi kesilmiş olacak. Bu anlamda da kadınlarımıza, analarımıza, bacılarımıza, eşlerimize, yarlerimize çok teşekkür ediyoruz. Dünyaya sundukları hizmetler için tekrardan Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Teşekkür günler. Öncelikle tüm dünya kadınlarının sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Aslında bu kutlu gün bizim için acı bir geçmişe sahip. Bilinir ki Amerika'da New York şehrinde yüz yirmi dokuz kadının katliamıyla son bulmuş ve dünyada yankı yaratmış. Ondan sonra spesifik olarak yavaş yavaş ülkelere dağılmış bir gün olarak kayıtlara alınmış sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Çok güzel şeyler söylemek isterdim. Fakat dün ve ondan önceki günlerde altmış yedi günde altmış beş tane kadının cinayetini duydukça ve gördükçe bugün hakkında kadınların sadece toplumda varoluşlarının nedenini insanlara sorarım. Biz kadınlar dünyanın temelinden beri insanoğlunun soyunun üremesinde gene gerek gerek insanlığın devamını sağlayan bir anne, yeri geldiğinde bir eş, yeri geldiğinde bir evlat, toplumun her zaman bir bireyi, yani toplumun mihengi olan kadınlar toplumda varlıklarını sürdürebilmesi için bugün sekiz Mart değil, üç yüz altmış beş gün kutlanacak bir gündür. Ondan dolayı sadece kadınlarımıza sesleniyorum. Lütfen toplumu biz yönlendiriyoruz. Sen erkek çocuğusun, yap evladım, sen kız çocuğusun, dur evladım diyerek çocuklarımızı büyütmeyelim. Çocuklarımızı özgüvenli, sen de bir insansın babında büyütelim. Hiçbir şekilde onlara kırıcı, onları özverilerinde geriye götürücü hiçbir sözde ve iletişimde bulunmayalım. Herkesin sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.